Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir Diablo 3 videosuyla karşınızdayım. Diablo 2 videosunun son bölümünde bahsetmiştim. Bu adamı hardcore solo self found, aslında kendiniz buluyorsunuz eşyaları sadece. Öbür türlü arkadaşlarınızla falan bulamamış oluyorsunuz o modda. Öyle bir karakter hazırlığımı söylemiştim. Bugün de sizlerin karşısında bu karakterle gelmek istedim arkadaşlar. Tabii şu anda Hardcore Solo Seasonal diyor. Sezon 31 olarak başlamış oluyoruz. Tabii arkadaşlar biraz daha meşakkatlidir hardcore'da, daha tehlikeli oluyor. Özellikle hardcore'u denemek isteyen arkadaşlar için söyleyeyim. Tuzaklara çok dikkat edin arkadaşlar. Tuzaklar belki de çok yani nasıl diyeyim 3-5 kat fazla vuruyor size. Ateşler, işte bu yerden çıkan dikenler falan gibi. Onlara daha çok bu modda dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii şimdi hemen bir Act 1'e doğru gelelim. Tabii arkadaşlar bunda çok daha yavaş çıkmanız gerekiyor. Özellikle level alırken mesela Diablo 3 oynayanlar için söylüyorum daha önce. Hani onlar direkt arkadaşlarla veya kasmalara falan girdiği zaman çok fazla ölüyorlar biliyorsunuz. O da gayet doğal ve hiç onunla umursamıyoruz tabii ki. Bir anca level almaya çalışıyoruz ama bunda her şeye daha dikkatli olmak gerekiyor. Riftleri, özellikle Greater Rift'lere daha yavaş çıkmak gerekiyor. 1-1, 2-2 arttırmak gibi. Adamınızı, karakterinizi tam denemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada bugün şöyle söyleyeyim, ben iki tane ufak build'den bahsedeceğim. Daha önce çok pardon dilimiz dönmedi. <laughs> Birçok kez anlatmıştık aslında bu hem Frenzy hem Whirlwind'i. Şimdi arkadaşlar özellikle karakterinizi çok hızlı kasmak istiyorsanız özellikle bu sezonda şöyle ekip diyelim. Bu seti direkt veriyor. Bu set biliyorsunuz Whirlwind. Bu sezonun en büyük özelliklerinden bir tanesi de bir tane ekstra silahımızı buraya koyma avantajını sağlaması.
Please take me with you. I've dug up some new things for you to take a look at.
Normalde bunu sağ elinize alıp da, öbür güne de belki Frenzy olabilir mesela, şu tip bir silah da olabilir. Nerede o? Şu mesela Ekilik Fury arkadaşlar. Bunları falan birleştiriyorsunuz veyahut da şu physical da çok iyi oluyor. Çünkü siz full fizik vuruyorsunuz rent'ten falan. Bunları falan birleştirip normalde devam ediyorsunuz. Ama bu karakterin benim yüksek rift karakteri olarak yapmadım ben. Yani normal standart olarak bu Whirlwind setini kullanıyorum. Biliyorsunuz bunda hem dayanıklı oluyorsunuz hem de rentinizi otomatik olarak vurmuş oluyor Whirlwind. Bunun tüm özelliği o. Ben tabii ki buz skin'i koymaya çalıştım. Onları daha hızlı toplasın ki onları komple ortaya 35 yardtan çekiyor arkadaşlar. O yüzden de farm için 1'e 1 olmuş oluyor. Tabii ki Ring of Grandeur'ı kullanıyoruz. Onu kullandığım zaman da hemen ben Guardian'ı koyuyorum. Guardian çok önemli arkadaşlar. Çok yüksek hayat. Özellikle hardcore için çok yüksek damage'e ulaşmış oluyorsunuz. Ama dediğim gibi bu karakter çok fazla çıkamıyor. Yani tabii ki çıkabilir.
Oldukça yüksek rift'e çıkabiliyor ama ben onu tercih etmiyorum. Bu biraz daha fazla darbe yiyor. Onu engellemek için de özellikle hardcore'da şu şekilde biz Whirlwind'de hem %25 daha fazla vurup hem %25 daha az yemiş oluyoruz. Tabii ki bu da garanti aldım ben kendimi. Yani buralara takmadım. Element yüzüğü koydum. Arkadaşlar %80'i ben bu modda maksimum almak istiyorum demiş dayanıklılığını. O yüzden de tabii biz Furious Charge kurduğumuz zaman bunu da aktif hale getirmiş oluyor. 180 dayanmış oluyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Bounty'leri mutlaka tabii şu altadan bir gireyim. Bounty'lerde size ekstra bir hardcore'da özellik açıyor. Şöyle bir söyleyeyim arkadaşlar. Örneğin şunları tamamlamak için büyük ihtimalle bounty'lere ihtiyacınız oluyor. Bakın ben de şu anda Ancient Puzzle Ring istiyor. Daha önce ben bunu anlatmıştım. Daha çok yolunuz şu şekilde olması daha iyi oluyor. Yani bakayım şöyle geleyim. Şu double cache'leri açıp sonra Crown Control ve buradan da bu petinizin ekipmanları full alması, yerden kırması. Sonra da şu Legendary'yi açmak olup şu Kadala'dan daha fazla Legendary şansı, bir de arkadaşlar hemen bunu tüm Shire efektleri her örneğin şuna bastığım zaman kullandığınız zaman bir Shire efekt geldi mesela gibi. Burada onu yapıyorsunuz. Tabii bunu yapmak için bounty'ler yapacağınız için bounty'ler size özel biliyorsunuz tüneller açıyor. Yani daha önce oynayanlar için söylüyorum. Bilmeyenler için de özel bir tünel açıyor. O tünelin içinde arkadaşlar size bir hayat daha veriyor hardcore'da. Çok sağlam yiyorsunuz orada bazen çok uçuk, özellikle kat kat çıktığınız zaman her katta iyice zorlaşıyor. Her zorlaştıkça Legendary çok fazla düşüyor. Tabii onu da bir riski var ister istemez. O riski de tabii ki yaratıklar çok güçlü olması. Hemen orada size bir 100 mü 120 saniye boyunca çok damage yerseniz bir koruma atıyor. Benim başıma geldi. O korumayı öyle görmüş oldum <laughs> arkadaşlar. Şimdi tabii ki build'i hazırlarken arkadaşlar bu kanalımızın build'imiz mevcut. İster istemez Never of Steel'i mutlaka koyuyoruz arkadaşlar. Bu da ikinci bir hayatımız. Bazen sağlam yediğiniz zaman aslında ölmüş oluyorsunuz orada. Bu size 3 saniye boyunca tüm damage'lerden %95 korumuş oluyor. İkinci bir hayat şansı veriyor. O yüzden de biraz daha damage'inizi düşürüyorsunuz. Pasiflerinizi ona göre ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki oyunun başında özellikle level alırken şu falan suppression skill falan da oldukça iyi olabilir. Damage'den biraz daha sakınıp daha yavaş bu torment zorlukta da daha yavaş tırmanmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hemen şuradan bir Nephalem yapayım. Şimdi bu karaktere bir tane şuna basıyoruz. Özellikle iki bağırmayı atıyoruz. Dedim ki bu build'e girmedim bugün. Build kanalımızda mevcut arkadaşlar. Şimdi böyle giriyorum. Hem Frenzy de mevcut.
Şimdi bunu neden bu karakteri çok tercih etmedim? Şimdi size biraz anlatmaya çalışacağım. Şimdi bakın böyle devam ediyoruz. Burada yaratıklar daha fazla vuruyorlar arkadaşlar. Ve çok saçma sapan gruplar çıkabiliyor, aklınızda olsun. Böyle dönerken %75 dayanıklılığım var şu anda. Örneğin 222 milyonmuş Dauntless'ın. Bastığım zaman 1 trilyona ulaşmış oluyor Dauntless'ınız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya bunu sürekli takip etmeniz lazım. Çok sıkıştığınız zaman Berserker'e geçeceğiz arkadaşlar. %50 ekstra dayanmamız oradan gelecek. Emin olun ki bunun her birini hardcore'da kullanmanız gerekiyor. Yani hiç acımıyor. Dediğim gibi çok fena darbeler <laughs> yiyorsunuz. Şimdi sizlerle bir risk alacağım. Birazdan öbür build'e geçeceğiz. Orada bir sizlerle beraber rift denemek istiyorum. Artık yükseklere çıktım biraz. Arada bir potumuzu basıyoruz. Şu anda bakın hem hız hem bakayım defans hem de hız gelmiş. Şair efekt eşantiyondan. O altadan geliyor biliyorsunuz. Şöyle basayım, devam edeyim. Bunda en iyisi bu. Bounty'leri ve riftleri böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Hardcore'da bu çok çok emniyetli bu adam. Kaçma şansınız daha iyi olabiliyor. Şimdi birazdan Frenzy'ye geçeceğiz. Frenzy build'ü daha yavaş kalıyor biraz. Şöyle devam edeyim. Ama çok güvenli arkadaşlar. Oldukça da iyi şeyler yapabiliyorsunuz o Frenzy ile. Çok güvenli hissettiriyor. O yüzden Hardcore'da ben Rift'lerde onu kullanıyorum arkadaşlar. Şuradan bir devam edeyim. Güzel gruplar getirdi. Güzel haritalar çıkıyor. Ama dediğim gibi çok saçma sapan bu hardcore'a sanki özel gruplar da çıkıyor arkadaşlar. O yüzden bunlara dikkatli olmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu sıçramayı, yani bu küpme diyelim ben. Onu hiçbir zaman ıskalamamaya çalışacağız. Sürekli şu an 83 bin kadar düştü. Onu sürekli dengelemeye çalışacağım arkadaşlar. O yüzden tehlikeli. Şimdi şöyle yapalım. Şunu bir kapatayım. Şimdi Paragon'umuz 649. Daha çok Paragon'larda ilk başta da movement speed, hayat falan bunları vermeniz daha iyi olabiliyor oyunun başında. Şimdi ben kritiklerden devam ediyorum. 800'de tamamlanmış olacak. İlk baş onları verseniz adamınızın durumuna göre, eşyalarınızın durumuna göre. Burada Solo Self Found'da biraz daha iyi şeyler düşürdüğünü fark ettim. Daha iyi Karakterinizi geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Artık ikinci sete bir geçmek istiyorum ben. Şimdi ekip diyorum. Tabii ki öbürkünde taşlarımız daha çok. Şu yine yeşil taşımız. Şu sarı taşı kullanıyoruz arkadaşlar. Ben onu kullanıyorum hardcore'da. Öbür boss taşlara girmiyorum. En azından elitleri öldüğüm zaman %15 daha fazla dayanıklı oluyorum elitlere karşı. Bir de onu göremedim. Bir taşımız daha olacak. Bu Whirlwind'e ait. Onu da bir yere mi koymuşum ben? Arkadaşlar bulamadım. Arkadaşlar Gogok diye bir taş. Pardon, Gogok şu. Aynı bu Çinlilerin işareti vardı onda. Şimdi ona zaman kaybetmeyelim. Size armor ve defans veriyor. Aynı anda siz Whirlwind kullandığınız zaman hem damage veriyor. Onu oldukça iyi olarak yapabiliyorsunuz. Şimdi size bugün biraz challenge yapmak istiyorum. Ben <clears throat> bir tane 125'lik taş açalım. Pardon, ne yapıyoruz ya? Şunu kübe getiriyorum. Bir 125 taşa ihtiyacım var şu Ancient'a. Şuna bir tane bastım. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar, şu küpteki 11 numaralı formülden herhangi bir silahınızı 100 tane, yani 2 tane şey kırmanız lazım. Kırmızı eşya. O zaman da bu silahınızı, herhangi bir en dandik silahınızı bu hale çeviriyor.
Want to find more gold out there? Bring a thief with you next time.
Şimdi bir küpüm yok. Küple beraber ben bunun damage'ini 3200'e kadar çıkaracağım. Yani şu alttaki değiştirdiğimi çıkaracağım. Delik delik olanı. Onun yerine damage %10 damage'i koyabileceğiz. O zaman da silah oldukça iyi bir hale gelmiş olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şimdi böyle açıyoruz. Çok riskli bir yere gireceğim sizlerle, biraz challenge yapalım.
Wondrous artifact of old, and that's what you want to do.
Şimdi bunu basıyorum. Şunu da basıyorum. Şimdi burada amacımız taşları yükseltmek. Şimdi şu burada sürekli atak yiyeceğiz. Burada o yüzden ben Frenzy'ye çok fazla geçiyorum. Direkt Frenzy burada daha emniyetli, daha güvenilir. Şimdi biraz hızlanmaya başlayacak adamım. Devamlı potion'ları basacağım. Amacımız 125 zorluğa kadar buraları çıkartmak. Şimdi çok tehlikeli bir şey geldi. Bunları hemen kırmanız lazım. Şunları en sona bırakacağım. Bu şairleri. Ben yine potumu sürekli basıyorum. Etrafı dolanacağız. Çok zorlaşacak. Hardcore'da harbiden sakat, buralar çok sakat oluyor arkadaşlar. Şunları hemen yatırmam gerekiyor. Devamlı defansı basacağım. Bu adamın 5 trilyon arkadaşlar. Şu anda demin gör 5 trilyon defansı var. Bu adam çok çok daha iyi.
The ancient spy.
Şimdi 59 zorlukta oldular. Hemen şunu kırmam gerekiyor. Tam da şairin içine çıkıyor ya.
The ancients have blessed me.
Şimdi 77 oldular arkadaşlar. Bunu bir ayara bakmam lazım. Ona göre şair efektleri alacağım.
No way.
Şunu hemen yatırayım. Sağlam yedim. Bir yerden daha patlamalar gelmeye başladı.
Not ready yet.
Şimdi 90'ı çekmeye başlayacağım artık. Çekiyorum hepsini. Berserker'i açıyorum artık. Şimdi amacımız yok 120'ye kadar dayanmak. Şunu hemen yatırayım. Şu anda ikinci hayata geçtim. Şu yukarıdakilerden yedim.
I wish I could do that.
114. Şunu hemen yatıralım. Şu yeşilleri yemeyeyim. 117 oldu. Overpower olacak.
I wish I could.
Bir daha açtım şeyi, Berserk'i. Bunu yatıramayabilirim. 125 oldu arkadaşlar. <laughs> Overpower olması lazım.
I wish I could do that.
Evet. 120'de geçtik. Ama Never Still'im girdi arkadaşlar devreye.
I need strength.
Yani ikinci hayatım devreye girmiş oldu. <laughs> Sizlere de böyle bir challenge yapmış olduk. Ama tabii ki <clears throat> işte bunu yapmak zorundayız.
I can't pick up anything else.
Yoksa karakterimizi geliştiremeyiz. Mümkün değil. Benim kadal doluymuş. Onun saniyesi yetmeyecek. Artık çıkacağım. Hemen şuradan bakayım.
Enteresan bir şey var. Bakın bunu Ancient çıkardı. Bu çok güzel. Öbür karakterimize. Değil mi? Burada eşyalar biraz daha iyi gibi geldi bana arkadaşlar. Şurada ekstrem bir şey var mı? Pek göremedim. 125 taşımızı alacağız. Buraya koyacağız. Artık örneğin ben buna basabilirim. 3 tane bana şundan istiyor. Bakayım şunun iyisi çıktı mı? İşte bunun da fena olmayanı gelmiş. Taunt'lusumu arttırıyor. Ama ben de Fire Skill tüm Frenzy'nin rune'larını kazandığım için. Bakın bu da iyi. Şurada dursun. Dediğim gibi yani biraz daha size iyi. Bakın hatta şunu bana primal düşürdü. O yüzden de bu Solo Self Found fena gelmedi bana arkadaşlar. Tabii şimdi burada oldukça iyi XP aldık. Şimdi size bir challenge daha yapacağız. Hiç çıkmadım, bir rift'e çıkacağım. <laughs> Dur bakalım. Bu zorlukta basalım. Greater Rift. 106 yapabilir miyim bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Bakalım sizlerle beraber deneyelim. Para basmayayım. 98 milyon istiyor. Daha aşırı paramız yok. Şimdi devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunu basıyorum.
I can't.
İki buff'ımı basıyorum. Potion'umu basıyorum. Defans geldi. Şimdi bakalım eğer çok zorlanırsam düşürürüz. Bakayım bir. Gayet iyi. Yani sizlerle de şu an deniyoruz bunu. Hiç denemedim bunu. Şimdi devam edeyim. Çok güzel bir grup yakaladım. Ama koruması var. Bu gıcık bir grupmuş. Ya defans basalım. Adamımız daha çok iyi değil. Level çok düşük. Onu söyleyeyim. Bir tane daha basayım. Aslında sağlam yiyorum ama hayat çalma çok yüksek arkadaşlar bu karakterin.
Not ready yet.
Hemen şu korumayı bir çıkaralım. Tabii ki bizim boss çıkıyor içinden. Biz tabii istersen hemen onu çıkarıyoruz. Daha bir şeye daha ihtiyacı var. Yani
Still recharging.
koruma beni bayağı bir idare edecektir. Bir boss grubu arayayım.
No way.
Şu kalabalık grubu keselim. Aşağıda bir grup gördüm. Onu hemen keseceğiz. Nasıl korumamız var?
I gain new strength. I can't.
Bir grup daha mı var? Yok. Artık yukarı doğru çıkayım. Bu Frenzy'de amacınız daha çok bossları aramak. Çok kalabalık olsa ortadan girip patlatabiliriz. Uf, haritaya bak haritaya. Bamba bir harita geldi arkadaşlar.
Şimdi ilk grup geldi. Koruma oranına bakayım. Şu sarıyı hemen yakalayalım. Biraz daha korumam var. Ama bir sarı grup daha.
You wilt against my blade. Not ready.
Bakayım arada mavi var mı? Eğer mavi varsa bir şey, evet bak bir tane gördüm. Bir küp daha alacağım çünkü ondan.
Still
Korumam hala var. Birazcık daha. Bir tane Shire Effect. Korumayı gözüm o korumada.
I'll take your fear.
Biraz çıkayım. Sakata gelmeye bitmek üzere. Bir devamlı pot basıyorum. Shire Effect alıyoruz. Şu anda fena değil. Frenzy de almışım bir tane. Şimdi buradan devam edelim. Sağlam bir vuruş. Burada hiç ıskalamamam lazım. Defansı kaçırırsam gideriz. Bakın şu anda sağlam yedim.
I grow stronger.
Şunu hemen yatırmam lazım.
No way.
Bakalım şimdi Berserker'i boss'u saklıyorum. Sakata gelmeyeyim.
You wilt against my blow.
Çünkü ilk atakta sağlam vurabilir bazı bosslar. Güzel bir şey aldık. Defansı ıskalamayalım.
Impossible.
Bir grup daha geldi. Bu nasıl bir grup ya? Uf. Abi çıkacağım. <laughs> Evet. Şeyi çıkardım. Şimdi Berserk'i açıyorum. Nerede o? Bir de bağırma atayım. Abi çok fena indiriyor ya. Evet. Oo, 120. olmuş. Abi evet.
I'm overburdened.
Bayağı iyi bir şeye çıkmışız. Şeyimiz dolu yine. Önemli değil.
Let's see the gem.
Şimdi amacımız bu. Bu taş çok önemli bize. Hem hayat sağlıyor. Hayat çalıyoruz. Hem de yüksek damage'e çıkıyoruz bununla. Bizim ana taşımız bu. Daha ne çok düşük taşlarım. Yani yeşil taş 25. Öbürküsü de 25.
I can't pick up anything else.
Dediğim gibi bu modu oynayan bayağı kişi var. Şu anda iyi bir oran. Tabii ki dediğim gibi oyun acımasız. Biraz daha dikkatli oynamak lazım.
I need to go back.
Hardcore'un biliyorsun oynama stili her zaman biraz daha farklıdır. Yani şu anda şunu bir kapatayım.
The ancients have blessed me.
Yani 106'da 120. falan olmuşuz. Yani bu karakteri biraz daha kasarsam arkadaşlar ortalama iyi bir orana gelecektir. Sıralamada da iyi bir yere gelmiş oluruz. Arkadaşlar bunu özellikle Diablo 4 biliyorsunuz yarın itibariyle, hatta ben şu anda çekiyorum. Yarın veya yarından sonra başlayacak. O yüzden de <clears throat> bunu sizlere paylaşmak istedim. Böyle hardcore denemek isteyen, challenge arayan arkadaşlarımız da oldukça fazla. O yüzden de bu şekilde size tavsiyeler vermek istedim. Hardcore'da emin olun ki çok daha <laughs> keyifli oluyor, daha challenge'lı oluyor. Ölseniz dahi kasanızdaki kaybetmiyorsunuz. Paragon levelleriniz de kalıyor. Yani istediğiniz hani birkaç sefer deneyip daha rahat deneyebiliyorsunuz. Mesela Diablo 2'de biliyorsunuz komple bir seri attık. Öyle bir şansınız olmuyor. İster istemez çok acımasız oluyor. Bunda biraz daha yumuşatılmış diyebilirim hardcore ama dediğim gibi çok fena yiyorsunuz. Hatta burada kaç defa gitti geldi. Az önce de bir sefer ikinci hayatım devreye girdi. Yani şunu hiçbir zaman çıkarmayacaksınız. Ne olur ne olmaz. Her zaman için üzerinize duracak. O yüzden de biraz build'ünüzün damage'i falan düşebiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada <clears throat> videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Artık Diablo 4 videolarına bir karşınıza gelmek istiyorum. Bir deneyelim. Daha hangi karakter yapacağıma karar vermedim. Ama okçuyu bayağı bir kullandık. Druid'i pek fazla oynamadım ben. Tabii çok oynadım ilk başta ama onu sonuna kadar getirmedim ama aklımda bir enteresan karakter var. Belki onunla devam etmiş olabiliriz arkadaşlar. Burada videomuzu sonlandırıyoruz. Başka bir Diablo 4 videosu diyelim. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.